Arkadaşlar, bugün sizlerle Car Simulator 2 oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bugün Car Simulator 2 oynuyoruz. İnşallah Alfa ile bugün Alfa ile yola çıkacağız arkadaşlar. İlk önce az bekleyin arkadaşlar. Şunu bir halledebilsem telefonla gösteriyorum da. Arkadaşlar bir yani İlk önce bilmek gerekirdi. Ama neyse arkadaşlar, kamerayı ayarlayamıyorum ya. Ne yapayım, şöyle kalsın. Ne var sanki? Ya hable. Arkadaşlar ben de. Aa, nasıl yapacağımı buldum arkadaşlar. Arkadaşlar nasıl yapacağımı buldum. Şöyle yapayım dur. Arkadaşlar az bekleyin. Arkadaşlar tutacağız. Böyle, böyle tamam. Gördüm arkadaşlar. Arkadaşlar geldim. Bugün nereye gidiyoruz? Yok, iptal et diyelim. Alfa'yla çok güzel bir yere gidiyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir yer. Alfa muhteşem bir yer. Burada. Ya geri gelmedim inşallah. Orada kalmış arkadaşlar. Gidiyorum hemen. Arkadaşlar. Gidiyorum hemen. Böyle yeter. Aa, arkadaşlar buradan zıplayacağım, bakın iyi izleyin. Bakın arkadaşlar. Bak bakın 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 bakın. Bakın hadi.
Of arkadaşlar. Çok iyiydi. Bugün oradan zıplayacağım. Siz de beni izleyin. Dur bu çarptım çarptım. Yok. Ama benzin bitti. Arkadaşlar benzin bitti. Kısa bir ara veriyorum. Reklamı şey yaptıktan sonra sizler. Arkadaşlar geldim, tam reklamı izledim. Ne diyor burada? Kirli yarış. Yok ya. Arkadaşlar ben şurayı merak ettim. Orası nere acaba? Ben orayı merak ettim bu arada. Ben buralara çıktım da gaza basıyorum arkadaşlar. Hiç de gitmiyor ya. Bura nere acaba merak ettim. Hadi ikili böyle çıkabiliriz. Ben buralara iyi tanıyorum da. Şuraya bakalım ya. Şurada güzel. Arkadaşlar orada bir köprü var. Var ya. Bir güzel. Hayır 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 ya. İçinden geçeceğim bu arabanın. Ya şu araba gıcık oluyorum şu an arkadaşlar. Araba durmadan şey yapıyor ya. Ya gene bak denize düşüyordum zaten. Oraya düşersem ağzıma yani demiyorum ben. Neyse. Arkadaş şuraya bir çıkayım da bak. Aa, rampa rampa rampa. Arkadaşlar. Hayır. Hayır hayır abi. Hayır abi. Arkadaşlar. Gittik. Araba gitti. Dur denizde yüzüyorum lan. Arkadaşlar çıktım, inanılmaz bir şey. Arkadaşlar çıktım, inanılmaz bir şey ya. Ben zannettim denizde. Arkadaşlar bir dakika madem. Bir de atlayacağım ben. Kayıp. Gördüğünüz gibi kayıp. Ben bu oyundan sıkıldım. Başka oyun oynayalım arkadaşlar. Tabletimden başka oyun seçelim. Ben ne oynasam? Şu oyunu bilen var mı arkadaşlar? Şu A oyunu böyle bir şey. Bence çok iyi bir şey. İyi.
Bu şey herkese verilmez.
Ya.
Bazıları büyük, bazıları da
Arkadaşlar. Ya yandım hemen. Arkadaşlar şöyle şey.
Gene yandım. Böyle bir şey yok. Tabii iyi olabilir. Şu an ekran tuttuğum için oynayamıyorum. Normalde ise arkadaşlar, sizce yorumlarda nasıl bir video çektim yazın. Abi yorumlarınızı okuyorum. Allah'ını seveyim. Ya şu alfa arkadaşlar, istediğiniz şeyi yazın. Şunu ya yandım işte. Bu oyundan sıkıldım artık. Arkadaşlar. Solar Smash dünya yok etme oyunu, dünya patlatma oyununu bilen var mı? Bu da çok iyi oyun ya. Işığını açayım arkadaşlar. Gezegen şut. Böyle arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Size bir şey göstereceğim. Bunu bilen varsa. Bunu bilen var mı arkadaşlar? Atıyorum. Dünyaya gidiyor. Atıyorum gidiyor, dünya patlatıyor. Bu da kara delik de var. İçine yatıyor arkadaşlar. Kara deliği biliyorsunuz. Böyle arkadaşlar. Göktaşı da atabilirim böyle. Ama güçlüymüş, küçük olsa bile. Bu da ısıtıyor böyle. Bu da şey yapıyor. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar, kanalıma abone ve like atın. Sizleri çok seviyorum ama kanalımdan daha hızlı şekerde olabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma daha hızlı yorumlarınızı atın arkadaşlar. Bildirimleri açın. Bildirimleri açarsanız yorumlarımdan daha hızlı haberdar olabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.